Şimdi evlenmek için çıktım dersem yalan söylerim yani. Ama oradaki herkes de bunu anlayabilir, anlatabilir. Ya benim bir reklama ihtiyacım vardı. Ben Beyaz Show beni Tarkan'ı çağırdı. Abi ben dürüstçe söylüyorum. Beyaz Show Tarkan'ı çağırdı, çıkaramadı. Ben gittim. O dönemlerde birebir benziyorum yani. Anlatabiliyor muyum? Birebir Tarkan'ıma o dönemler için söylüyorum. Tabii bundan 15, 17, 18 yıl öncesinden bahsediyorum. O kuzu kuzu dönemleri falan filan. Abi görenler abi falan takip ediyorlar, anlatabiliyor muyum? Öyle bir benzerlik vardı. Ben Beyaz Show şeye çıktım. Efendime söyleyeyim. Çıktım abi, kapılarına gidiyorum. Abi şey yapmıyorlar tamam. Ama tınlamıyorlar. Baktım programlarda. Ya dedim kardeşim ben bir evlilik programına çıkayım. Bir sesimi duyarım. Abi evlilik programına çıktım. Abi Hayrettin'in programları oraya buraya artık yolda yürüyemez hale geldim. Anlatabiliyor muyum? Benim bir reklam yapmam lazım. Bir dayım yok ki abi elimden tutsun. Anlatabiliyor muyum? Herkesin kendi bir gideri vardır. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Benim bir kotam vardı. Benim tutan yok ki abi. Benim mesela örnek veriyorum. Benim varsayıyorum yönetmen ya da ne bileyim işte bu yapımcılardan tanıdığım olmuş olsaydı her program benimdi. Anlatabiliyor muyum? Böyle bir kabiliyetim de var yani ben çıkıp televizyona çok iyi bir program yapabilirim. Anlatabiliyor muyum? Hem görsel hem şey olarak, sunum olarak bunu yapabileceğim konumundayım. Çok da başarılı olduğumu da söyleyebilirim. Ama dediğim gibi yani bir dayı. Anlatabiliyor muyum? Her zaman herkesin bir dayısı olmalı yani. Bizim dayımız yoktu. O yüzden burada yetim ve öksüz kaldık yani.